Sarı melekler.
Bre Sinan, sen bana ne içirdin bile be, kafan fıldır fıldır güne. Seni iki tane görürüm ha. Esasında senin bir tanene bile tahammül edemem. Bunun sayesinde ikisine birden tahammül ederim. <laughs>
Osman Aga, bu tabii şişede durduğu gibi durmuyor. Bunu içerken düşük viteste içeceksin, tamam mı? Demlene de gelsene lan buraya zeytin.
Çok sarhoş oldun be Sinan. Bir zeytini avlayamadın ya.
Yok be ya. Zeytin eğitimle <laughs> kaçıyor. Gel buraya zeytin. <laughs> Yakaladım.
Bunun ehliyeti var mı be?
Alkolden kaptırmış.
Ye, kara üzüm yedireceğim gene.
Aga ben gideyim de bir ayılmak için yüzümü yıkayayım.
<laughs> Sen değil yüz yıkamak, baştan aşağı duş yapsan ayılamazsın be.
Sen de gelip bana kese atarsın. Şimdi kadesine sarhoş musun sen ya?
Hop, ne oluyor orada be?
Otur aga, otur. Ana. İyi akşamlar hanımlar.
İyi akşamlar abicim. Eğlence lazım mı? Hanımlar eğlencenize ortak olsun.
Vallahi böyle eğlence her bünyeye lazım bence. Kafiye nasıl oldu sence?
Para işini kendi aranızda halledersiniz artık abicim.
Tamam biz onu şey yaparız. O zaman buyurun eğlenceler.
Ay mersi, çok kibarsınız.
Ay siz bizden de kibarsınız. <laughs>
Eğlence lazım olduğunda yine bekleriz abicim.
Eyvallah. Öyleyse eğlenceler istikamet bizim masa. Marş marş. <laughs> Eğlenceye bak. Bir dakika. Bir dakika masayı geçtik. <laughs> İşte burada. Sizi şöyle alayım hanımefendi. Sizi de ben böyle alayım. Buyurun. Kendimi de ben en iyisi böyle alayım. <laughs>
Bunlar kimdir be?
Bunlar, bunlar bizi ayıltmaya geldi Osman Aga. Bizi iyi edecekler.
Bunlar doktor mudur be Sinan?
Evet Osman Aga. Bunlar gönül doktoru, gönül.
Ay evet doktoruz.
Ay sana canını yesin diyor doktor.
Ne demişler Osman Aga? İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş he?
<laughs>
İsterseniz muhabbetimize bizim orada devam edelim.
Sizin orası neresi?
Bunların orası muayenehane.
Tamam gidelim. Aman doktor.
Bir dakika. Garson bizim hesabı kap gel koçum. Muayenehaneye gidiyoruz.
Canım gülüm doktor. Derdime bir çare.
Bana bak. Ekmek ver şuradan bana. Bu oğlanı benim gözüm hiç tutmadı Tuğçe.
Anne Allah aşkına gözüm hiç tutmadı da ne demek? <laughs> Yani ben bu çocukla evlenmiyorum ki, sadece ders veriyorum.
Tuğçe'cim eve giriyor ama bu çocuk. Bana hiç tekin görünmüyor. Çocuk dedin koskoca oğlan çıktı be evladım.
Anne ben nereden bilebilirdim onun beş sene sınıfta kaldığını?
Neyse şimdi biliyorsun ama değil mi? Bu konu kapanmıştır.
Hayatta olmaz öyle şey. Ben o çocuğu yarı yolda bırakmam.
Konuşma. Kapı çalıyor, git kapıya bak bakayım.
Hem anneciğim unutma ki ben senden bu iş için izin de almıştım.
İyi akşamlar Tuğçe kız hanım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. De börek yapmıştın da e, boğazımızdan geçmedi, size getirelim hep beraber yiyelim dedik.
Ay neden zahmet ettiniz?
Ya ne zahmeti canım, olur mu öyle şey? Melahat Hanım evde mi? Bir ona da bir merhaba deseydim ben.
Evde.
Melahat Hanım. Melahat Hanım iyi akşamlar.
Ah canım Safiye Hanımcığım, hoş geldiniz. Buyurun sofraya, hemen sofraya buyurun. Kızım Dile'ye bir sandalye koysana.
Ay biz yedik Melahat teyze, afiyet olsun size. Annem börek yaptı, onu getirdik.
Bakayım. Oh misler gibi kokuyor. Ellerine sağlık Safiye Hanım.
Afiyet olsun. Hem börek getirem dedim hem de mahalledeki gelişmelerden sizi haberdar edeyim dedim.
Ee, ne gelişmeler var bakalım?
Şükran var ya Şükran.
Var bizim Şükran Mehmet Hoca'nın.
Evet. Hamileymiş.
Aa, ay çok sevindim buna.
E, kim söyledi peki size hamile olduğunu?
Ay kendisi bize kuaförde söyledi. Daha çocuklarının bile haberi yoktu yani.
Hadi canım.
Yani bu yaştan sonra hamilelik olur mu? Yani kırk yaşından sonra çok tehlikeli. Sürekli doktor kontrolü istiyor.
Teyzesi doktor çıkacak ya kızımız.
Maşallah maşallah. Büyümüş de doktor olacakmış. De artık aslında Şükran'ın bileceği iş yani, bize pek düşmez yani.
Vallahi çok sevindim. Hadi git teyzenle ikimize birer orta şekerli kahve yap da gel. Hadi kızım.
Yapayım.
Bu gece burada. Ört bakayım bakalım kapıyı da. <laughs> Gönlüm.
Bre Sinan, bizi nereye getirdin be?
He. Nereye be? <laughs> Burası muayenehane. Arkadaşları da bizi muayene edecekler.
İyi güzel o zaman.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Bizim muayenehane nerede?
Gel ben de seni bizim muayenehanede muayene edeyim.
Hadi ya, hadi et. Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Gel otur şuraya, senin aklını başından alayım.
Al bakalım ne alacaksan. Benim aklımı başımdan al. Al al! Sen beni üptün. Sen beni nasıl öpersin be? Ben haysiyetli bir adamım. Sen beni nasıl öpersin? Çek hele, çek, çek.
Ay ne oluyor ya?
Ne alıyorsun abi? Çek. Ben namuslu, şerefli ve haysiyetli bir adamım. Sen beni ne sanırsın?
Ne oluyor ya, ne oluyor?
Ne oluyorsun var mı be? Bu kadın beni üper öyle, üper.
Öpecek tabii Osman Aga. O muayenenin bir parçası.
Ay, ben anlamam muayene muayene. Ben haysiyetli bir adamım. Ben e, susak değilim, susak değilim. Ben Safiye'me ihanet asla etmem.
Ya ne diyorsun Osman Aga ya? Ya sen iki saat önce ben Safiye'yi böyle kıtır kıtır keserim diyordun. Şimdi ne diyorsun? Manyak mısın sen ya?
Evet, ben istersem keserim. Böyle baltayla dilik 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 parça pülçük ederim ama Safiye'min bir parçasına bile ihanet etmem ben.
Ne yaparsan yap ya.
Ah, ah.
Hadi biz gidelim, sen beni götür güzelim.
Aa, uyudu mu be?
Bu gece vardı. Gönlüm vardı, gel bakayım sen böyle yavrum. <laughs> Kız, yerim ben seni, yerim.
Aa uyudu bu be. Şşt kız. Benimki de içeride uyuyakaldı. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağın var mı kızım? Elbiselerini soy, yanına kıvrılıp yat. Sabah da o iş olmuş gibi paralarımızı alır gideriz.
Tamam kız.
Yine bekleriz.